Biber.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Elif bütün oyuncaklarını getirdi mutfağa. Onları teker teker yıkayacak. Bakar mısınız kendine nasıl bir oyun alanı kurmuş. Mutfak oyunlarını çok seviyor Elif. Şimdi bebeklerini yıkayacak. Hadi bakalım suyu açalım mı? Bütün bebeklerimiz burada. LOL bebekler, minişler, Barbie'ler. Barbie'nin uçağını bile getirmiş. Şimdi musluğu açayım ben. Elif çok seviyor burada, çok sabırsız bir şekilde bekliyor. <laughs> Bakar mısınız heyecanına?
Bak buna.
Nelerini getirdin anlat bakalım.
Utan getirdim.
Uçağını getirdin. Başka?
Bak.
Barbie'ni de getirdin. Başka?
Bunda
Oo, minişler var orada. Renkli toplar var. Aa, güçlü Barbie de burada Elif. Birazcık geride kalmış Elif. Ben alayım onları. Çok geride kalmış. Bakın burada da bebeklerimiz var. Bunları al istersen.
Aa.
Aa, suya düşürdün. Örümcek kızımız da var orada. Elif, Süpermen de var orada. Alsana köpek. Köpüş de geride kalmış.
Nerede?
Al bakalım Elif şimdi hepsini teker teker alacak.
Bak bak.
Evet. <laughs> Elif köpüşü gösteriyor. Hadi bakalım. Su oyunumuz başlasın. Elif fonileri atmış, minişleri atmış. Su dolmak üzere. İçindeki bebeklerimiz de çok mutlu. Bakalım şimdi neyler atacak Elif?
Aa, miniş düştü.
Ah, miniş mi düştü?
Gider düştü.
Yaramaz miniş. Nereye düşüyorsun sen? Elif'in sözünü dinleyin siz.
Aa, burada düştü. Bunu da attım bak.
Tamam. Başka? Hadi bakalım. Çocuklar sabırsızlanıyor Elif.
Bunu attım. Bekle.
Tamam Elif. Aa, Barbie'yi de atıyor. Hem de kanatlı Barbie. Sihirleri olan Barbie'miz değil mi kızım?
Evet.
Ay şimdi atımızı attı. Minişi attı tekrar. Köpüşü attı. Aa, Elif'in saçları da suya girdi ama haberi yok. Islandı. <laughs> Bakalım daha neler atacak. Aa, renkli toplar da var orada.
Toplam bu da bak bu da. Nereye gitti? Annem ben bak bunu attım.
Tamam, daha başka neler atıyorsun Elif?
Aa, su ağzına kadar doldu. Aa, orada deniz atımız da var. Ponimiz var. Elif bugün Barbie'nin uçağıyla beraber bütün oyuncakları mutfağa taşıdı. Mutfakta oyun oynamak istedi.
Top, bak bunu da atayım, bunu da atayım. Ne, bunu da
Evet, dünkü sürpriz yumurtamızın yumurtasını da yıkayacak Elif. Tamam. Oo, çok güzelmiş su. Elif çok sevdi. Çocuklar da çok sevdi bu oyunu. Renkli topları da attı. Şimdi bakalım. Pony'de sıra. Gel buraya bakalım Ponicik.
Bana bak.
Yaramaz Pony. Siz çok istediğiniz için ben sizi bugün de aynı mutfak oyununa getirdim. Aa, Elif yetişemiyor. Örümcek kız var. Bugün aramızda yeni arkadaşlarımız da var. Örümcek kızımız var. Süpermen var. Deniz atımızı getirdi Elif. <laughs> Örümcek kız da çok mutlu. Bundan sonra o da oyunlara dahil oldu. O da bizimle beraber. Bakalım. Daha neler? Aa, Elif mutfak malzemelerini de getirmiş. Aa, minik bebeği de gösteriyor. Bakayım. Aa, bebek değilmiş. O minik bir poniymiş.
Aa, doğru.
Dolmuş.
Başladım anne. Başladım.
Evet. Elif bütün bebekleri suya attı.
<laughs>
<laughs> Yeni bir oyuncağımız var demiştim.
Top, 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 top getirdim.
Bu da bir yeni oyuncak değil mi? Evet, yeni arkadaşlar katıldı aramıza.
Tam getirdim.
Aa, uçağını da getirmiş Elif. Başka neler var?
Aa, aa.
Aa, minik bir köpüş de var burada.
<laughs> Aa, burada da var köpek. Burada da köpek var.
Ay, köpekçik de burada. Bir taraftan yemek yapıyoruz. Bir taraftan da Elif'le mutfakta oyun oynuyoruz.
Aga, okey.
Aa, lol bebek mi? <laughs> Sarı saçlı lol bebeğimiz de burada.
Deste yok. O, yemek hazırlayayım. Aa, bunda. Atandım da attım bak. Tane bir şey oldu.
Evet, alışveriş çantası da pis olmuş.
Yıka.
Elif onu da getirdi. Ne oldu?
Dömündü. Dömündü, dömündü. Dömündü bak, dömündü.
Aa, suyun içine ne gömüldü?
Bebek dömündü.
Bebek suyun içine gömülmüş.
Gel gel, ben de isteyeyim.
Elif alışveriş çantalarını da çok kirlettiği için Barbie'ler onları da getirdi yıkamaya.
Aa, bunu.
Yaramaz kız bunlar, yaramaz.
Ben.
Elif bunların odalarını topluyor, yemeklerini yapıyor, yıkıyor onları, parka götürüyor, yaramazlık yapıyor Barbie'ler.
Yok, olmuyor.
Evet, Elif'i çok yoruyorlar.
Olmuyor. Olmuyor.
Ne olmuyor?
Olmuyor. Bu yemek olmuyor.
Ha, yemek olmuyormuş, evet. Bugün yemek yapmıyoruz zaten. Bugün ponileri getirdik ya. Poniler, Barbie'ler hepsi beraber mutfakta oyun oynuyoruz. Tamam mı?
Tek, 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 tek.
Tamam, ne yapıyorsun şimdi suyun içinde? Yıkamayacak mısın onları? Hadi yıkasana, yıkayıp sepete al bence. Üşüdü kızlar artık. Ay aferin sana.
Çiçim. Çiçim.